Merhaba herkes, yeniden hoş geldiniz. Bugün Arafta 6.
Bölümün 3. Fragmanına derinlemesine bakıyoruz.
Eğer yoğun dramı, yasak aşkı ve sırlarla dolu hikayeleri seviyorsanız, kahvenizi alın çünkü gerçekten güçlü sahneleri birlikte analiz edeceğiz.
Hadi başlayalım.
Fragman, her şeyin değişmek üzere olduğunu çok net gösteriyor. Gizli sırlar ortaya çıktıkça karakterler arasındaki denge sarsılmaya başlıyor. O hızlı bakışmalar, aniden oluşan sessizlikler, havadaki gerilim, hepsi size sırada ne var diye sorduruyor. Aşk ve intikam arasındaki çatışma, bu fragmanın en güçlü noktası. Bir tarafta intikamla yanıp tutuşan karakterler, diğer tarafta yeni filizlenmeye başlayan kırılgan bir bağ. Bu duygusal karmaşa hem gerilimi yükseltiyor, hem de bizi karakterlere daha çok yaklaştırıyor. Öfke, pişmanlık, umut ve ihanet birbirine karışıyor ve hikayeyi tahmin edilmesi zor hale getiriyor. Ayrıca fragmanda küçük ama çok etkili detaylar var. Bir bakış, eldeki hafif bir titreme, söylenmemiş bir an. Bunlar kelimelerin anlatamayacağı kadar çok şey söylüyor. Arafta sadece olaylarla ilerleyen bir hikaye değil, duygular, beklentiler ve ince jestlerle örülmüş bir evren. Bu fragman da bunu harika bir şekilde yansıtıyor. Peki sizce neler olacak? Mercan ve Ateş arasında gerçek bir bağ oluşacak mı? Yoksa intikam her şeyi başlamadan bitirecek mi? Nezir ve Aslı gibi karakterlerin geri planda kalması, bu büyük bir fırtınanın yaklaştığına işaret olabilir. Teorilerinizi yorumlara yazın. Gerçekten duymak isterim. Eğer bu analizi beğendiyseniz, yorumlara aşk mı kazanır, intikam mı yazmayı unutmayın. Ve tabii ki abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Çünkü daha fazla Arafta analizi, fragman yorumu ve bölüm incelemesi yakında geliyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.